<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Mobil 2 videolarım ihtar yediği için yeni bir mobil oyun arayışındaydım. O sırada aklıma geldi. Adventure Quest World 3D. Bu bir bilgisayarda da var aynı şekilde. Benim de uzun yıllardır iki boyutlusunu oynadığım bir oyun. Sıfırla hani bir başlayalım, bir karakter açalım diye düşündüm. Tabii ki başka hesabım var bu oyunda. Ama hem sizin de bir fikriniz olsun. Hoşunuza giderse belki başlayabilirsiniz diye. Bir bilgi videosu, giriş videosu yapmak istedim. Bölüm 1 yani anlayacağınız bu. Seri halinde gelecek inşallah. Bunda bir ihtar sıkıntısı yaşayacağımı düşünmüyorum. Oyunumuzun temel mantığı aslında Metin 2'ye benziyor. Bu da bir RPG oyun. Burada en başta alabileceğiniz 4 tane sınıf var. Büyücü, savaşçı, Rogue yani dagger, thief de diyebilirsiniz buna. O tarz bir şey. Knight Online'daki gibi işte Rogue, bıçakçı öyle söyleyeyim yani. Bir de healer var. Buff karakteri işte normal can veren rahip gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama hani bu oyunda healer'lar bir tık bana göre en azından zor kasılıyor. O yüzden hani Warrior'la başlamayı düşünüyorum. Bu arada şey düşünmeyin sakın. Bu 4 sınıftan hangisini seçerseniz onunla devam edeceksiniz diye bir şey yok. Oyunu oynarken normal oyun parasıyla ya da işte gerçek parayla da olan sınıflar var. Oyunun içinde bayağı fazla sınıf var ve bu sınıflardan hani istediklerinizi alıp kullanabiliyorsunuz. Birbiri arasında savaşmadığınız süre içerisinde canavarlarla değişim yapabiliyorsunuz. Ben bir tane erkek savaşçı karakteri oluşturmak istiyorum. Şöyle saçını ayarlayacağım. Böyle biraz daha hani adama benzesin. Bu iyi gibi. Braid yok. Braid olmasın, gerek yok. Sakal. Sakallı bir dayı mı yapsak yoksa genco mu yapsak şu an onu düşündüm. Yok, bunlar çok şey. Heh, bu güzel gibi ya. Hafif böyle kirli sakal böyle iyidir. Bıyık. Bıyık, bıyık, bıyık. Şöyle varsa incesinden bir bıyık. Heh, aynen şu şekilde. Saç rengimiz. Saç rengini ben şöyle siyah yapalım ya. Siyaha yakın bir renk olsun. Böyle yağız bir delikanlı olalım. Ten rengimiz yani birçok fazla var ama bu güzel, benim hoşuma gidiyor temel ten rengi. Bu arada oyun içinde bunları da değiştirebiliyorsunuz. Saç renginiz, saç tipiniz, işte göz renginiz veyahut da derinizin rengini falan değiştirebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Lip color da fark etmiyor, normal kalsın yine aynı şekilde. Devam diyelim. İsim oluşturmamızı istiyor. Benim daha önce kullandığım bir isim vardı ama bunu kabul etmez büyük ihtimal. Create desem aynen önceden alındı diye zaten uyarı verdi.
Bilmem ne olabilir. Mor. Ben genelde Morde ya da Mordekaiser ismini kullandığım için ne isim koyabilirim şu an hiç düşünmemiştim. Bir an boşluğuma geldi. Morpheus olsun. Kullanılıyor, kullanılmıyorsa Morpheus olsun o zaman. Birazcık hani kolayına kaçalım. Bu da mı alındı? Morfi. Morfin. Allah Allah. İki neyle morfin? Yok. Şöyle yapalım. YouTube Erdem. Tabi bunda Ü yok. Ben onu unutmuşum. Yüce Dak. Oluyor mu? Oldu. Tamam. YT Erdem Yücedağ, bu size yayın yapacağım şey olsun. Karakterimiz olsun. Yani bundan size videolar atacağım mümkün olduğunca. Asıl hesabımı hani kullanmak istemiyorum. Red Dragon'a girelim globallere. Burada hemen size birazcık oyunu tanıtayım. Hem girişte ne yapılır ne edilir onu göstereyim. Aslında bu 3 boyutlu oyun çıkmadan önce bunun 2 boyutlu hali vardı. Bu Play Store'da bu oyunu AQ3D yani A, Q harfi 3 ve D yazarak şey yapabilirsiniz, bulabilirsiniz, haberiniz olsun. Evet, sağ tarafta yine normal Metin 2'deki gibi etrafa bakabiliyorsunuz. Sol taraftan yürümeler. Böyle istediğiniz şekilde. Şu anda tabii bu şekilde. Bu sarı yerlere gelmemizi istiyor. Geldik. Follow the arrow to the next objective. Diyor ki şu sarı ışığı bir daha takip et. Bize böyle kılıcı getirdi. Kılıcımızı elimize aldık. Birinci seviye giriş kılıcı. Burada sol tarafta okla zaten gösteriyor arkadaş. Skill'lerimiz var. Şu an kilitli. Ama hani böyle düz vuruşlarla veyahut şu açık olan skill'imize direkt vurup kesebiliriz. Kestikten sonra gördünüz şuraya yere kese düştü ve burada kese işaretini gösteriyor. Buna tıklıyorsunuz. İster buradan böyle tek tek alırsınız. İsterseniz de o aşağıda loot all yazandan direkt hepsini de alabiliyorsunuz. O fark etmiyor. Güzel. Güzel. Birinci levelde hemen böyle tık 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 öğreticiyi geçelim. Ana haritaya bizi salsın. Tıklayarak hedef seçebiliyorsunuz şu şekilde. Ben buna saldırmak istiyorum. Şöyle. İlk önce şunu bir keselim. Gördünüz. Kese düşmedi. Hemen diğerlerine de saldıralım.
Ben size şu anda anlatmayı unuttum ama gördüğünüz gibi orta tarafta altta bir şey var. Bar var. Can barımız ve enerji barımız. Şuradaki kask simgesine tıkladığınızda bu statlarınız falan, leveliniz, işte bütün can değerleriniz, saldırı gücünüz, zırhınız falan, kritikleriniz hepsi burada yazıyor. Burada işte mesela Warrior Armor, yani bu savaşçı olduğumu şu an belli ediyor. Bu şekilde. 5 tane iskelet kesmemizi istemiş oyun bizden. Hemen keselim. Evet. Yeni statlarımızı aldık. Ve üstüne bir de yeni bir skill açtık. Şöyle üstten vurmalı ve bayağı da kritik vuran bir skill. Bunları böyle keselim hemen. Buradan çıkalım. Daha sonrasında ana oyunda ben yine size birkaç bir şey daha göstereceğim. Evet. Böyle kestik gördüğünüz gibi. Buradan devam edeceğiz. Burası niye yanıyor? Ha, chest. Gelin şurada günlük beleş chest'imiz var. Bunu açalım. Bunun içinden item çıkıyor. Kıyafet falan çıkıyor. Veyahut da bu mesela Dragon Crystal normalde oyun içinde parayla alınan para birimi. Ama böyle sandıklardan her gün veriyor. Hani bu şekilde biriktirerek de bir şeyler alabiliyorsunuz. Pig Snout. Herhalde domuza dönüşüm şeyi, iksiri. Bu ne? Armor verdi. Güzel, tamam. Bu armor görünüş büyük ihtimalle sadece. Şey değil, herhangi bir zırh değeri vermiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. Aynen, kozmetik sadece. Bunu kozmetik olarak giy diyelim. Şöyle bakalım. Oo, güzel bordo rengi sevdim. Bu şekilde bu Pig Snout'larda tı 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 tı, aynen. Bu Pig Snout dediğimiz şey bizi domuz formuna geçiriyor. İşte %160 yürüme hızımız var. Onun haricinde cooldown'u falan yazıyor işte. Yani çok önemli şeyler değil. Sizi sadece domuza çeviriyor. Form değişikliği sağlıyor. Buradaki büyük boss canavarını şöyle kenara koyalım. Bu tarz kırmızı alan gelirse arkadaşlar şöyle kaçın. Vuramasın size boss. Yani kritik vuramasın en azından. Diğer türlü çok fazla hasar yersiniz. Tabi bu öğretici olduğu için çok önemli değil ama şöyle kestik mi? Aynen. Kese düşecek mi bundan? Düşmedi. Bu arada arkadaşlar hani yanlış anlamayın. Ben bayağıdır girmediğim için yeni statlar. Okey. Ah, chest. Ölümün chest'i. Open it diyelim. Tamam, al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Ne aldım bilmiyorum bu arada. Alabildiğim her şeyi almaya çalıştım ama bakalım. Inventory diyelim. Aynen almışız.
Bakın buradan preview deyip mesela üzerimizde nasıl göründüğünü de görebiliyoruz Skull Belt'in. Şu mavili yazılı şekilde olan var ya, runik yazılar olan. O bayağı da güzelmiş ya. Diğeri nasıl? Bu da red diyor. Bu da kırmızısı mı? Aa, kırmızısı daha çok uydu bize. Şu kırmızısını hemen equip diyelim. Takalım. Durduk yere hani bir tane daha bu sayede eşyamız oldu. Pıt şöyle. Click to tap on that. Ah, ölüm buradaymış. Şimdi gidip ölümle konuşacağız. Büyük ihtimalle daha sonra da bizi ana haritaya yollayacak. Ya ben bu modellemeleri falan sevdim. Gördüğünüz gibi hani bayağı detaylı. Ve ben bu firmayı biliyorum. Hani bu firma bu oyun üzerine çok fazla çalışıyor. Yani emekleriniz heba olmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu oyun zaten yıllardır olan, güvencesi olan bir oyun. Şöyle geçeceğim konuşmayı. Kabul et dedik. Ölümün kapısını bul ve ölümün 40 kapısını bul mu? Öyle bir şey yazıyordu. Zaten bizi bakın mesela bir görev aldınız ya. Görevi şu şekilde şurada hemen üstte sağ üstte gözüktüğü şekilde ok var ve metresini gösteriyor. O tarafa giderseniz mesela bak terse gidiyorum, arkayı gösteriyor. Göreve doğru gidiyorum ve o yolu gösteriyor. Buraya mesela gelip yani görevleri buradan takip edebilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle Death's Door, ölümün kapısı. Ölümün kapısını da hemen kıralım. Pıt ve güzel bir şekilde geldik. Wayne the Walking. Aa, ben buraları ilk defa görüyorum arkadaşlar. Hemen hikaye. Hemen hikaye. Geç şunu. Wayne. Void kralı. Boş şey kralı. Boşluğun kralı Void. Evet, tabii ki de içimizden geçecekti. Bu belli bir şeydi. Bu arada oyunda hani yol seçebiliyorsunuz arkadaşlar. İyi, kötü ya da işte kaos, Void tarafında olmayı falan seçebiliyorsunuz. Ve hikaye genişliyor. Evet, geldik. Herhalde insanların olduğu yere geldik. Yo, hayır. Yine öğreticinin bir farklı kısmındayız şu anda. Aa, ama şeyler de var. Bak burada mesela adam dans ediyor. Şey değil yani. Ne denir ona? Burada insanlar da var. Bakın bir tane daha var hemen burada. Size şöyle göstereyim. Class. Sınıflar arkadaşlar. Başlangıç olarak dediğim gibi 4 tane var. Warrior, Mage, Rogue, Healer. Bunları gidip satın alabiliyorsunuz normal oyun parasıyla. İşte Guardian mesela, buna gerçek para vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için para yatırmanız gerekiyor. Ranger mesela bakın altta token yazıyor. 450 tane token topladığınızda bunu alabiliyorsunuz ücretsiz. Yani oyun içi parayla daha doğrusu sadece. Dragon Slayer yine aynı şekilde. Onun haricinde Pirate var. Bu da güzel class. Ben bunların hepsini kullandım.
Paladin var. Para yatırmanız gerekiyor diye biliyorum. Normal bilgisayar versiyonunda öyleydi. Bunda herhalde para yatırmadan da alabiliyorsunuz. Necromancer benim favori klaslarımdan birisi. Özellikle hani levelinizi yükseltirken veya da tek başınıza boss canavar keserken çok işe yarıyor. Yanınıza bir tane iskelet çağırıyorsunuz. O iskelet saldırıyor. Siz ayrıca büyü yapıyorsunuz. Ve düşmandan hem can hem de mana alabiliyorsunuz yani. O yüzden bayağı güzel bir klas, öneririm. Ninja var yine güçlü klaslardan. Magnomancer bu ne bilmiyorum. Bu herhalde hani bu oyuna özel çıktı. Önceki oyunda yoktu bunun. Ama yine bunun da güçlü olduğunu söylüyorlar. Samuray var. Samuray da güzel. Ve bir de Berserker var. Bu da şey işte savaşçı tarzında. Ama bunun için öncelikli bir şey var. Ne de gereklilik var. 10 level rank 10 savaşçı olman lazım. O da şu demek, sen savaşçı sınıfında, ben mesela rank 2'yim şu anda. Savaştıkça bu rank puanı artıyor. Ve işte rank 10 olduğunda mesela onun gerekliliklerini karşıladığınızda o sınıfı da yine alabileceksiniz. Onun harici etkinliğe özel sınıflar oluyor. Bazen işte böyle atıyorum şey de olabiliyor. Ne denir ona? Cadılar Bayramı'nda falan mesela balkabağı zırhları veyahut da işte sınıfları falan o tarz şeyler geliyor. İki tane Void canavarı öldür diyor. Şu tırtıllardan bahsediyor. Evet, gördüğünüz gibi normalde 2-3 vururken durduk yere hani o kırmızı alanın içinde bekledim diye fazla vuruyor. Şuradan hemen ayarlarım ben düşüreceğim biraz izninizle. Dur şunları göster. Önemli olan şu. Şuradan grafikler very low, lowest, tamam. Apply diyelim. Birazcık bekletecek büyük ihtimal. Heh, tamam. Mobil. Desktop değil. Mobil. Heh, tamam mobil. Apply diyelim. Tamam. Yani mümkün olduğunca hani az kalsın diye grafikleri falan düşürmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Burada kese ister böyle tıklayarak açın. İsterseniz bunu kapatın, buradan açın. Fark etmiyor. Bunu böyle tek tek alabilirsiniz tıklayıp ya da şuradan gideyim. Eğer düşerse tekrardan o keselerden size göstereceğim. Envanterden şuna bakalım bu arada nasılmış. Dragon Watch. Savaşçı bir tık daha uygun gibi. Tamam. Güzel. Ayrıca bu şey de değil. Ne denir ona? Sadece kozmetik de değil. Bu gördüğünüz armor gördüğünüz gibi yani can falan da veriyor. Bakın Warrior mesela burada duruyor armor olarak. Yani dediğim gibi bunları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok takılmayın bunlara. Metin 2'den çok farkı yok. Metin 2'den daha ben uzun süre oynadım bunu. 14 yıl kadar, 15 yıl kadar. Hani öneririm, çok kaliteli. Şu an şeye bakmayın, bu kaplama <laughs> kalitelerini ben düşürdüm. Video kaydı aldığım için hani oyun kasmasın diye. Villagers, köylüleri şöyle tıklayarak kurtarıyoruz. Tamam, birini kurtardık. Kabul etmedim mi? Bir daha kurtaralım.
Heh, tamam. Birisi kurtuldu. Zaten 1 bölü 2 oldu. Şuradan diğerini de hemen kurtaralım. Tamam. Görevler bitti. Şu Void Creatures'lara bir daha şunlardan birini kesmek istiyorum. Şunu ölmüş bunlar. Şunu keselim mesela hemen. Kese düşürmeye uğraşıyorum. Şu keselerden düşerse size hani şeyi göstereceğim. Ama herhalde düşmeyecek. Pıt. Yok, düşmüyor kese. O keseleri ayrıca altta zaten yazıyor get all diye. Hepsini alarak da yapabiliyorsunuz. İlla yapmanıza gerek yok. Power 40 eldiven. Tamam, okey, alırım. Eldivenimizi de takalım hemen. Ya gördüğünüz gibi hani oyun item verme konusunda şey değil, cimri değil. Hani görevlerden item veriyor. İyi, güzel. Canımız falan her şeyimiz artıyor. Hani oyun zırh item verme konusunda cimri değil. Bosslardan yine aynı şekilde bayağı item düşüyor. Normal bu kestiğiniz canavarlardan bile işte paradır, zırhtır falan her şey düşebiliyor. Silah falan. Bunları hani bilerek oynayın. Ayrıca hikayesi olan bir oyun dediğim gibi. Sıkılmazsınız. Topluluğu kalabalık topluluğu olan bir oyun. Şunlardan Healing Potion mu alacağız? Tamam, toplayalım. Tıklayıp. Tamam, başka Recover, Sex of Green, şunlardan alacağız. Aldık. Ha, tamam. Ya bunlar öğretici kısım olduğu için arkadaşlar hani al götür getir. Çok basit şeyleri veriyorlar. Hani bunlara çok takılmayın. Bu öğretici kısmı geçince zaten. Aa, bu daha güçlüymüş. Bakayım onu. Tamam, sen bunu buna tak. Nerede o? Bunu da kozmetik olarak tak. Mesela bunda beğendiğim bir özellik daha. Atıyorum bizim taktığımız şey haricinde bakın belimde mesela yeşil olan var. Ölümün oradan aldığımız. Hani kozmetik olarak gidip duello mu? Kaç levelsin ki sen? Görmüyorum. Neyse, kabul edelim. Duello da yapabiliyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Hani gördünüz. Şu aşağıdaki 4 tane boş olan kısma da işte hani öleceğiz herhalde. Evet. Gördüğünüz gibi ölüm ekranında bu şekilde. Birkaç saniye beklettikten sonra revive deyip canlanabiliyorsunuz. Bu arada buradan emoji atabilirsiniz. Mesela işte cheer diyelim. Veyahut da işte boostla deyin, dans ediyor mesela. Come on diyebiliriz. Veya işte ağlayabilirim.
Ya bakın solda chat kısmı var yine. Buralardan hani bunları yapabilirsiniz her türlü. Dediğim gibi hani şey geniş. Oyunun haritası çok geniş. Yani bayağı büyük kıta büyüklüğünde haritası var. Bayağı fazla gezilecek yer var. Bayağı fazla alınacak zırh var. Sınıfları toplayıp kullanabiliyorsunuz dediğim gibi. Hani bunların hepsini yaptıktan sonra eğlenceli bir oyun oynamamanız için hiçbir sebep yok. O yüzden hani bu oyunda böyle olsun. Ya ben şey istiyorum aslında, hani şu öğretici moddan çıkabilir miyiz diye. 3 saniye içinde silah. Tamam, iyi. Silahımızı alalım. Bunu da şey yaparız. Claim dedik. Tamam. Craftladık. Geldik. Falan filan. Bunları biliyorum zaten abi ya. Tamam. Şu görevi de verelim hemen. Level atladık. Ya gördüğünüz gibi hani level atlama <laughs> konusunda da cimri değil. 4 level olduk bile. Ya bu oyunda hani çok fazla leveller olduğu için. Ha, güzel, tamam. Bir tane mesela bize şey ver, chest verdi. Buradan mesela soru işaretine basıp çıkması ihtimali olan şeyleri görebiliyorsunuz. Tabii bu turuncu olanlar çok zor çıkan şeyler. Mesela bakın şöyle göstereyim. Mesela ölümün şeyi, siçi ne deniyor ona? Ora, öyle söyleyeyim. Veya işte ölümsüz şövalyenin zırhı, işte ne bileyim başka ne olabilir? Kafalığı mesela, yine ölümsüz şeyin kafalığı. Bunlar zor çıkıyor turuncular. Ha, çıkarsa tabii ki de sevineceğiniz bir şey. Yine gerçek para verdi. Pet yemeği verdi. Bu oyunda pet de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yine armor verdi. Okey, bu da uzun böyle şey gibi, mage'imsi gibi, köylümsü gibi bir şey. Mesela burada güzel bir kısım daha var. Bunu mesela atıyorum kozmetik olarak falan giyebiliyorsunuz dedim. Haricinde sol üst tarafta bir yeşil zümrüt var. Bakın buna tıkladığımda 20 tane treasure shard, yani hazine parçası karşılığında dönüştürmek istiyor musun diyor. Eğer bunu seçerseniz size 20 dönüştürme parçacığı geliyor ama bu zırh gidiyor mesela. Hani kullanmadığınız veyahut da beğenmediğiniz bir zırh olursa mesela onu kullanabiliyorsunuz. Şöyle güzel, tamam. Buradan dediğim gibi işte nerede o? Chest'lere geldiniz. Diyelim ki çok beğendiğiniz bir item var bu chest'in içinde ama bir türlü çıkmadı. Ne yapacaksınız abi? Atıyorum bunu beğendiniz ve almak istiyorsunuz. İşte buy chest items diyeceksiniz. Burada bütün şeyler var, itemler var. Bakın pet bile var mesela. Ejderha petimiz var. Bunu böyle alabiliyorsunuz. Bunların savaşçı olanları var. Mesela bakın uçan bir kılıç gelebiliyor peşinizden. Savaşçı olanları var. Mobilinde var mı bilmiyorum.
Mesela omuzluk var. Şöyle omuzluk alabiliyorsunuz. Bunları o parçacıklarla toplayıp alabiliyorsunuz. Hani benim çok hoşuma gitmişti. Mesela kafamızda halo olacak, böyle bir melek çemberi tarzı. Bunların rengi mengi işte her şeyi ayarlanabiliyor, değişebiliyor. Bunları böyle ayarlayarak şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani o parçacıkları toplayıp alabilirsiniz. Bu giriş videosu gibi oldu birazcık. Hem size böyle oyunun girişini öğreteyim hem de ben de tekrardan özlem gidereyim diye. Bunu mesela Equip slot deyip şuraya seçtiğimizde bakın slotta birincide direkt burada pot jump potum gözüküyor. Canım bitmek üzereyken basabilirim şeklinde ayarlanıyor. Bu şekilde bir dahaki video büyük ihtimalle ben bu öğreticiyi tamamlarım. Asıl köye gelirim. Orada ben size hem haritayı işte ev sistemlerini falan bir ton şey var. Onları tekrardan bir anlatırım. Hem de birazcık kasılırız. Item düşürmeye falan oynarız. Bu şekilde bir video. Dediğim gibi şu an Mobil 2 videosu atamayacağım maalesef. Çünkü ihtar yedim. Bir daha yemeği göze almak istemiyorum. 3 ihtarda kanalım kapanıyor çünkü. Bundan sonra Adventure Quest 3D'den AQV 3D, yani benim dönemdekiler öyle söylüyordu en azından. Ben de öyle söylüyorum. AQV 3D'den devam edeceğiz. Ve sıkılmayacağınızı garanti ediyorum arkadaşlar. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere diyelim. Bir de şuradan giderek ben size hemen nerede? Busta 2 ile dans ederek veda edeyim arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler diliyorum.